Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Şubat iki bin yirmi altı sevgili aslanları neler bekliyormuş? dört tane en yeni destemden, dört tane en eski destemden, dört tane de minnoş desteden toplamda on iki tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili aslanlar için. Denge kartı sevgili dostlar diyor ki bir takım şeyler senin tahmin ettiğinden çok daha yavaş ilerleyebilir sevgili aslan. Ama sonu güzel olacak. Yani her şey çok güzel olacak diyor bizlere. Aynı zamanda bu dönem sevgili dostlar, e, özellikle aslanların kendini tanıması için, çok daha iyi tanıması için mükemmel bir zaman. Kendinize zaman ayırmanızda fayda var. Tek başınıza işte, e, meditasyondur, reiki, nefes egzersizleri, işte çakra enerji çalışmaları olur sevgili dostlar. Diyor ki çok fazla faydasını görürsün. Ve diyor ki bu dönem aslında hata yapma gibi bir lüksünün olmayacağı dönem sevgili aslanlar için. Çünkü diyor ki her zaman doğru olanı yapacaksın bu dönemde. Hadi bakalım geldik ikinci kartımıza sevgili aslanlar için. Sevgili dostlar, tılsımların sekizlisi. Tılsımların sekizlisi de diyor ki sevgili aslan bu dönem çalışkanlık konusunda çok iyisin. Aynı zamanda e, yüksek standartlarda çalışacaksın. Çok fazla yazışma yapacaksın. Ve bu güzel çalışman üstlerinin dikkatini çekebilir ve bunun sonucunda da işte maaşa zam olabilir veya kariyer anlamında yükselme ile ödüllendirilebilirsin diyor. Aynı zamanda sevgili dostlar diyor ki eğer ders verecek kadar profesyonelsen herhangi bir konuda diyor ki insanlara tavsiyeler verip faydalı olabilirsin. Veya bunu kurs şeklinde mesela işte pasif kazanca çevirebilirsin. Veya diyor ki eğer sen bir e, tavsiyeye ihtiyaç duyuyorsan Boğa, Başak, Oğlak bunlardan birinden feyz aldığın tavsiye alırsan çok faydasını görürsün der. Aynı zamanda da sevgili dostlar kendi işini kurmayla alakalı planlarınız da varsa diyor ki bu dönem kemik ekibini oluşturmak senin için çok faydalı olabilir diyor kartlarımız bizlere. Hadi bakalım geldik üçüncü karta sevgili aslanlar için. Tılsımların dokuzlusu sevgili dostlar. Diyor ki sevgili aslan uğraşıyorsun ben görüyorum. Diyor ki emeğinin meyvelerini toplayacaksın. Ve e, diyor ki finansal başarı, finansal özgürlük, bolluk, bereket çok daha pratik olacağınız bir dönem diyor sevgili aslanlar için.
Hadi bakalım son kartımız sevgili aslanlar için. Ay kartı. Sevgili dostlar, sevgili aslanlar, bu dönem kesinlikle ama kesinlikle pozitif olmanız gereken bir dönem sevgili dostlar. Çünkü diyor ki negatif olursan bu dönem kesinlikle tam bir negatif e, enerji mıknatısına dönersin. Yani çığ gibi büyür diyor bizlere. Aynı zamanda diyor ki bir takım konularda netlik olmayabilir. Diyor ki ben uyarayım. Baktın ilerisi net değil. Diyor ki birazcık açını değiştirmeye çalış. Açını değiştirdiğinde de baktın gene netlik yok. Diyor ki hiçbir şey yapmamak en iyisidir. Ama baktın ki netlik var. Diyor ki tam yol ileri. Diyor bizlere kartlarımız. Özetini çıkartalım. Sevgili dostlar. Kendini tanı. Yüksek standartlarda çalış. Pozitif ol. Her halükarda emeğinin meyvelerini toplayacaksın diyor bizlere kartlarımız. Geldik en eski desteğe sevgili aslanlar için. Hadi bakalım. Buradan da dört tane kart çekelim tek tek. Ondan sonra da özetini çıkartalım sevgili dostlar. Parasal anlamda bence mükemmel gelişmeler yaşayacağınız bir dönem sevgili aslanlar. Çünkü gene tılsımların dokuzlusu çıktı sevgili dostlar. Tılsımların dokuzlusu da dediğim gibi e, finansal başarı, finansal özgürlük, e, bolluk, bereket, emeğinin meyvelerini toplamayı sembolize eder sevgili dostlar. Çok daha konforlu bir yaşamı sembolize eder aynı zamanda. Geldik ikinci kartımıza sevgili aslanlar için. Hmm. Diyor ki bu dönem bunun e, fitilini ateşleyecek olan da aslında bu durumların, diyor ki bir yıkım, bir salı günü. Bu ayrılık olabilir, işten ayrılma, ilişki konumunda ayrılma, iflas. Fakat diyor ki çok daha iyisi geliyor hayatına. O yüzden neyin iyisi gelecekse o hayatından çıkıyor bu dönem diyor bizlere kartlarımız. Ve bunun sonunda da zaten diyor ki çok güzel bir e, ne derler ona? Zincirlerini kırma, kendini özgür hissetme diyor bizlere. Hadi bakalım. Geldik üçüncü kartımıza. Sevgili dostlar, gene tılsımların sekizlisi. Hakikaten bu dönem çok fazla yazışma yapacağınız bir dönem sevgili dostlar. <coughs> Özür diliyorum. Aynı zamanda da diyor ki ne yapıyorsan devam et. Yüksek standartlarını koru. Kesinlikle ödüllendirileceksin.
Hadi bakalım, geldik son kartımıza sevgili aslanlar için. Korkulan mahkeme sevgili dostlar diyor ki bir iş görüşmen olmuştur, olumlu haber gelir, mahkemeden olumlu haber gelir. İşte e, ne derler ona, vizeye vermişsindir dokümanlarını, olumlu haber gelir veya işte diplomandan, sınavından olumlu haber gelir. Fakat diyor ki bu dönem hakikaten böyle <clears throat> kararlar alman gereken bir dönem, ciddi kararlar alman gereken bir dönem. Çünkü diyor ki eğer ciddi kararlar almazsan bu dönem, diyor ki e, geçmişteki ciddi bir takım problemler tekrardan gün yüzüne çıkabilir. Aynı zamanda çevrenizden bir çocuk haberi sevgili dostlar bu dönemde. Şimdi diyor ki bolluk, bereket, konforlu yaşam seninle. Yıkım olduğunu düşündüğün şeyler aslında senin özgür kalmanı ve zincirlerini kırmanı sağlayacak şeyler. Çok fazla işle alakalı kariyerci, mükemmelliyetçi olacağın bir dönem ama diyor ki bir takım detayları gözden kaçırma, özellikle karar alma konusunda. Diyor ki karar al, ciddi kararlar al, almazsan geçmişteki bir takım problemler tekrardan gün yüzüne çıkar diyor kartlarımızın totali bize. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe sevgili aslanlar için. Kılıçların ikilisi. Hmm. Ay sonuna doğru seçim. Ee, son çeyreği diyebiliriz. Şubat ayının sevgili dostlar. Diyor ki bir karar almak zorunda kalacaksın. Hangi kararı alabileceğini bilmiyorsan diyor ki kalbinin sesini dinle. Cesur, korkusuz ol. Diyor ki kalbin neyi seviyorsa, neyi istiyorsa seçimini ondan yana kullan. Fakat diyor ki bunu yapmadan önce de birazcık diyor gerçek dünyaya geri dön. Görmek istemediklerim var. Şu gözünden bir şu bağcıkları bir çıkart. Gerçek anlamda bir bak olaylara diyor. Ondan sonra kararını ver. İkizler Terazi Kova burcundan birilerinden hoşlanıyorsanız, açılmayı düşünüyorsanız sevgili dostlar, diyor ki bu dönem doğru bir zaman değil sevgili aslan. Çünkü karşı taraf kendini bir ilişkiye hazır hissetmiyor diyor kartlarımız bizlere. <clears throat> Geldik ikinci kartımıza sevgili dostlar.
Aziz kartı sevgili dostlar diyor ki bir takım konularda artık senin sözünün geçmeye başlayacağı dönem bu iki şekilde olacak diyor. Hakikaten senin sözün geçmeye başlayacak veyahut artık burana gelecek diyor. Masaya yumruğunu vuracaksın. Hayır efendim, bundan sonra benim dediğim olacak diyeceğiniz bir dönem. <clears throat> Aynı zamanda sevgili dostlar diyor ki e, bu dönem birazcık daha yeme içme olaylarına dikkat. Fiziksel olarak çok fazla aktif olamayabilirsin. O yüzden de kilo almaya yatkın olabilirsin bu dönemde. Koleksiyon antika ile uğraşan arkadaşlar diyor ki bu dönem çok güzel eserler elde edebilirsin diyor kartlarımız bizlere. <clears throat> Hadi in bakalım. Geldik üçüncü karta sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, bence bu dönem hakikaten parasal anlamda güzel gelişmeler sizler için. Çünkü bir de e, tılsımların kralı çıktı sevgili dostlar. Tılsımların kralı da bolluk, bereket, refah, huzuru sembolize eder. Aynı zamanda da diyor ki gayrimenkulle alakalı bir takım işlerin olabilir. Alım olabilir, satım olabilir veya bunlarla alakalı gelecek planları yapabileceğin mükemmel bir dönem diyor bizlere. Ve diyor ki bir takım fırsatlar çıkabilir. Fırsatı doğru değerlendirirsen bir elin yağda bir elin balda yaşarsın diyor bizlere kartlarımız. Veyahut şöyle de düşünebiliriz sevgili dostlar, otuz beş artı, otuz beş yaş üstü birinden gelebilecek bir para sizler için. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından sevgili dostlar. Geldik son kartımıza. Denge kartı çıktı sevgili dostlar. Tekrardan. Denge kartı da sevgili dostlarım e, nedir? Diyor ki süreç yavaş ilerleyebilir. Hiç canını sıkma. Diyor ki her şey çok güzel olacak. Aynı zamanda da sağlık konusunda iyileşme. Eğer üzerinizde ufak tefek kırgınlıklar varsa sevgili aslanlar. Totalinde, totali aslında bütün yani kartların totalini aldığımızda sevgili dostlar parasal anlamda güzel gelişmeler, bir takım kararlar alma, e, artık kendi sözünü geçirme ve diyor ki süreç yavaş ilerlese bile moralini bozma çünkü sonu güzel olacak. Her şey çok güzel olacak diyor kartlarımız bizlere. Ama artık gerçeği görmenin zamanı sevgili aslan diyor kartlarımız bizlere. Evet sevgili aslanlar, sizler için Şubat iki bin yirmi altı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ve canlı yayınlardan haberdar olmak için bildirimleri açık konuma getirip hepsini seçerseniz çok sevinirim. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.